Ve Süper Lig'de Trabzonspor kendi sahasında Pendikspor'u çok zorlansa da 2-1 mağlup etti ve ligde maç fazlasıyla da olsa 3. sıraya yükseldi. 7 maç 12 puanla birlikte diğer tarafta Pendikspor ise 7 maç ve 4 puanla 17. sırada kalmış oldu. Hemen her iki takımın ilk 11'ini oradan öne geçelim. Pendikspor'da Osman Hoca'dan net bir 4-2-3-1 ya da 4-3-3 de diyebiliriz. Dördü savunmanın önünde Vukovic, Usamba ve Miço. Sağda Halil, solda Henry Çekici ve en önde Turam görev yaptılar. Diğer tarafta Trabzonspor'da Bjelica'dan net bir 4-2-3-1 diyebiliriz. Dörtlü savunmanın önünde Bardi ve Mendy ile beraber. Önlerinde Bakasetas, en önde Onuachu, solda Trezeguet ve sağda Edin Visca görev yaptılar. Şimdi abi Pendikspor'la ilgili şöyle çok küçük bir detay ekleyebiliriz oyunla alakalı. Sezonun başından itibaren, yani bu ilk 7 hafta için, 7 maç için eldeki malzemeye göre oyun tercihlerini genel olarak beğendim diyebilirim Osman Hoca'nın. Yani lige yeni çıkan bir takım, kadrosu bence yetersiz. Daha derinleşmesi, biraz daha bireysel kalite eklemesi veya Süper Lig'de iş yapacak oyuncu eklemesi lazım. Devre arasında bunu yapmaya çalışacaklardır. Küme düşmemek için belki de. Ama abi oyunda mesela bugün çok daha topa sahip olarak oynadılar. Sadece bugün değil, başka maçlarda da topa sahip olarak oynadıkları dönemler var. Rakibi karşıladıkları, topu bırakıp topsuz oynadıkları dönemler var. Rakibe göre, maçına göre skoru çok alamasa da oyun tercihini iyi yapıyor ve dönem dönemde verim aldığı zaman sayısı daha yüksek abi. Osman Hoca ile ilgili bu olumlu bir not. Oyun içi reaksiyonu, rakibe göre oyun reaksiyonu bence sezona iyi girdi Pendikspor ama tabii ki eldeki malzemenin durumuna bağlı ligin devamı. Şimdi Trabzonspor'la ilgili şunu çok net söylemek lazım. Hiç tartışılacak hiçbir şey yok bunda. Bjelica bir teknik direktörün olabilecek en yanlış şeyi yapıyor abi. Gerçekten bir teknik direktörü başarısızlığa sürükleyen, oradan görevinden edecek noktaya kadar götürecek şeydir bu saha içinde. Oyun tercihiyle sahadaki oyuncuların bireysel özelliklerinin zıtlaşması. Trabzonspor sahaya topa sahip olma oyunu oynayacak bir takımla çıkıyor. Ki hani Trezeguet de yoktu bundan önce. Bardi solda oynuyordu. İşte Bakasetas, Abdülkadir merkezde, sağda Visca falan. Hem böyle bir takımla çıkıyorsun abi sahaya maçlara. Hem de direkt oynamaya çalışıyorsun ve Trabzon'da Pendikspor %63 topla oynayarak 63'e 37 bitti. Trabzon oynadı 37 topla yani. Hem oyunu topu da rakibe vererek bitiriyorsun. Hem de sahadaki kadro, yapı, diziliş, her şey Trabzon'un daha topa sahip olma, o mesela Bardi oynamaz abi.
Bak Bardi oynamaz. Trabzonspor geçiş oynayabilir. Bak bir teknik direktörün ben şey demiyorum. Benim için her zaman yarışan takımın önceliğinin her zaman ama hiç bunun, özellikle modern oyunda abi, hakim oyun oynamak için topa sahip olmak, topu yönlendirmek, rakip yarı sahada topla baskı kurabilmek, güçlü bir set oyunu şarttır. Trabzon'un şampiyon olduğu dönemde ne kadar beğen ya da beğenme set oyunu güçlüydü abi. Rakip yarı sahaya oturuyordu Trabzon, yerleşiyordu yani. Şimdi tabii ki aynı oyun değil. Aynı hocalar da değil. Belki Bjelica Abdullah Avcı'dan daha da iyi bir hoca. Bu ayrı. Ama eldeki malzemeye göre bir şeyler planlamıyorsan, kafanda net bir plan varsa ki Trabzon'un kaleci Uğurcan 1, Mehmetcan ve Eren iki tane çok güçlü yere sağlam basan tempolu bek. Ama topla oyuna çıkmaları, pas oyununda bir opsiyon olmaları yok. Arkada Benkovic ve Ryan, onların ikisinde yok abi. Arkada Ryan Bania ve Benkovic, onlar da hiç yoklar toplu oyunda. Yani sadece maç içinde Batista Mendy'nin sırtı dönük bir şekilde aldığı topta hani bakayım 3-4 defa Mendy böyle sırtı dönük topla dönüp topu iyi oyuna sokacak da Trabzon rakip yarı sahaya top yaparak çıkacak diye bekleyemezsin abi. Tek topla çıkış planın bu olamaz. Ama eldeki malzeme bunu mu gerektiriyor? O zaman tamamen geçiş oynayacaksın abi. O zaman Trezeguet vazgeçilmez olur. Visca belki oynamaz. Atıyorum Abdülkadir Ömür oynarsa işte belki ya da hatta sağ tarafta Funtas oynar mesela. Şu an sallıyorum tamamen. Pepe olsa Pepe oynar. Orsic olsa Trezeguet sağa gider, Orsic oynar. Çünkü Trabzon'un bir tane yani bir buçuk hücum planı var. Bir, Onuachu'ya topu dikin ve bir şeyler olsun. Hani çalışılmış bir şey değil yani. Bir şeyler olsun orada artık. Yarım planda demin söylediğim Mendy'nin işte hani Batista Mendy alacak da sırtı dönük dönüp ilk topu, yani rakibin ilk baskı hattını kırıp ilk topu da düzgün kullanacak ki Trabzon rakip yarı sahaya geçsin. Elinde Trezeguet varsa, arkadaki dörtlü top kullanamıyorsa, kaleci top kullanamıyorsa, Onuachu neredeyse bütün hava toplarını alıyorsa ya bari sil abi her şeyi. Komple geçişe dön ya. Ya dik merkeze Berat'ın yanına Mendy'yi ya da arkaya üçlü dik. Benkovic, Ryan Abit, Denswil dik. Önlerine de Batista Mendy'yi dik abi. Bekler de tempolu zaten. En azından Trabzonspor için biz şunu diyelim abi. Trabzon evet işte yarışması zor, toplu oyunu güçsüz, rakip yarı sahada az gözüküyor ama Trabzonspor'a gol atamazsın abi. Trabzon topsuz oyunda çok iyi yerleşir. Teması sağlar, güçlü bir savunma yapısı var. Birbirine yakın oynuyorlar. Geçişte de zaten çok tehditkarlar diyelim. Ya böyle bir şey diyelim abi en azından. Bu ne hocam?
Yani Kuntz'tan sonra şimdi de Bjelica. Abi biz yabancı hocalar bir şey göstersin de bu manasız saçma sapan gerzek yerli çarkı bir kırılsın diyoruz. Yani ben bunu dedikçe hocalar saçmalıyor abi, yabancılar. Yani bugün duran toptan 2 gol attı Trabzonspor, asla küçümsenecek bir şey değil. Hatta saçmalık küçümsenmesi. Yani sanki duran toptan atılınca sayılmıyor gol. Öyle bir şey olur mu lan? Duran top çok önemli bir silah. Açılmaz maç, kötü oynarsın, kötü günündesindir, kötü bir dönemdesindir komple. Duran toptan çözersin maçı. Onu açıyorum da kafaya attım, vuruyor abi onu açıyor. Hakikaten rakibi yok zaten, olamaz da rakibi bu fizikle. Ama ki Bakasetas'ın frikikten attığı gol. Orada ilk defa barajın altına yatan bir oyuncudan seken top gördüm. Bayağıdır. Yani bir iki tane daha hatırlıyorum böyle bu iş başladığından beri. Ama bayağıdır böyle bu kadar net canlı da görmemiştim herhalde. Bakasetas'ın attığı gol falan. 2-0'da öne geçiyorsun abi. Ama şimdi karşılama oyunu bir tercihtir. Ve hocaya oyun tercihinden dolayı saygı duyuyorum ve katılmam. Çünkü yarışan takım bunu oynamaz. Ama madem malzeme bu ya da Bjelica'nın kafasındaki oyun bu. Tamam bunu oyna hocam. Ya bunu oyna abi. Bunu oynarken de Midtsjø, Lusamba, Vukovic merkezine oyun verme artık da, o kadar da değil yani. Yani Trabzonspor topla çıkarken Mendy'den de diyelim Bardi'ye geldi top. Abi yok yani, gidemiyor, yerleşemiyor. İstikrarlı bir şey. Yani çizilmiş hiçbir oyun yok bir kere rakip yarı sahada. Set 0. Bjelica'nın maalesef tek odaklandığı şey güç. Fiziksel işte temas, topu geri kazanalım. Topun peşinde her zaman düzenli duralım. Topsuz oyun sadakati. Herkes savunma pozisyonunu alsın, şu bu. Trezeguet'i daha az kullanmasının sebebi belki de odur. Mesela Abdülkadir Ömür fiziksel, yani çelimsiz bir oyuncu gibi gözüküyor ama savunma görevlerini fena yapmaz Abdülkadir. Kaçmıyor savunmadan. Ya da mesela Visca Trezeguet. Hocanın bugün adım gibi eminim. Adımdan da eminim hatta. Orsic ve Pepe olsa Orsic'ten Pepe oynatır. Hocanın asla birinci tercihi Trezeguet ve Visca olmuyor. Yani halbuki Trezeguet de bu oyuna çok yatkın. Ya burada bir uyuşmazlık var abi. Bardi oynamaz Mendy'nin yanında. Hele yani aman yani geçen hafta falan denedi yani işte Bardi burada, Bakasetas burada, Abdülkadir Ömür aman. Toptan uzak, teknik pasörler, toptan uzak, rakip kovalayarak ve devamlı toplu bir şekilde harcamaları gereken eforu topsuz bir şekilde efor harcayarak bitirdiler maçı yani. Ya böyle maçlarda oyun kötü olabilir. Oyun tercihi doğru, her şey olabilir abi ama bir tane de topu rakip yarı sahada hani sallana sallana gidip bir tane bir şey yapacak. Topu rakip ceza sahasında taşıyacak en azından. Abi elinde bir tek Trezeguet var. Ben de istiyordum Orşic'le Pepe'yi bu ligde izlemeyi. Ama yok. Yok abi, Orsic kısmetsiz bir sakatlık. Pepe'yi sakat almışsın zaten. Ya böyle bir şey olmaz ki.
İyi teknik direktör eldeki malzemeye göre taktik planını doğru belirleyen ya da belirlediği bir taktik plan eldeki malzemeye uymuyorsa onu esnetebilendir. Bjelica bunu yapmıyor. Büyük hayal kırıklığı benim için. Üçlü savunmaya dönebilirsin. Böyle maçlarda Denswil içeri atılabilir. Üçlü savunmaya dönüp önde tek Mendy altı olabilir. O zaman hani Bakasetas'a biraz daha özgürlük verebilirsin. Stoperler daha aktif çıkabilirler. Stoperler çıkamıyor mu? Kal abi dörtlü. Tam geçişe dön. At Visca'ya da Funtas buraya gelsin. Bir şey yapama yani. Pendikspor'a Trabzon'da oyun veremez Trabzonspor. Topa sahip olma oyununda bu kadar ya açık net, ben net 2-2 olacak dedim maç. Kesin yani. Çünkü bağıra bağıra geliyor gol. 27. dakikada 2-1 oldu. Sonra işte merkez orta sahada Mendy'ni kaptırdı top. Micho bıraktı. Endri Çekici 2-1. Devreye 2-1 girdin. Bu arada ilk devre oyun dengeli. Asıl problem ikinci yarı zaten. İkinci yarıda 63'te Benkovic Denswil'le değişti. Hoca 68'de fark edebildi bunu. Ardından Treze gelen Visca'yı da aldı. Tamam, buna da okeyim. Funtas ve Abdülkadir Ömür daha çabuk, daha diri bir şekilde oyuna girdiler. Hemen peşine Mendy atıldı. Ha, bundan sonrası için de Bjelica der ki son 15 dakika için falan 10 kişiydik. Ben 2-1'i koruyup koruyamadığıma bakarım. Oyun olarak iyi bir durumda değiliz. Evet ama ben sonuç olarak burada 2-1'i korudum der abi. Mehmet Can'dan da Larsen, ortaya da Berat girdi. Bakasetas geri geldi. Abdülkadir, Funtas 4-1-4-1 Trabzonspor. Funtas 4-4-1-1 gibi zaten Trabzon maçı bitirdi. Pendik'te anlayamadığım şey abi, maç 2-1. Trabzon oyuna asla hakim değil. Trabzon gibi bir deplasmanda Trabzon'da topa sahipsiniz, oyuna hakimsiniz evet. Ama oyun biraz kırılıyor belli yani. Trabzon zaten skor avantajını almış. Daha da kaliteli takım. Her zaman bir adım önde. Abi 78'e kadar Osman Hoca da izledi bizle beraber yani. Maça başlangıç planını, genel oyun tercihini çok beğendiğim Osman Hoca da bizle beraber izlemiş olduğu peş peşe. Kapel, sonra Lusamba çıktı, yerine Erencan girdi. Hemen peşine Serkan Hasan Görkem'le değişti. Yerine Gökcan girdi. Turam çıktı. Turam'ı oyundan almasını pek anlayamadım. Herhangi bir sakatlık bir şey yoksa. Ve Emre Taşdemir'le de Halil Akbunar değiştiler. Maç Kapel bu arada sağa geçti. Sekera öne. Emre bu tarafa geldi ve maç 2-1 Trabzon'un üstünlüğüyle bitti. Ama maalesef Bjelica'nın hem geriden topla çıkarken bir oyun kurgulayamıyorsun. Mendy çok ekstra yapacak. Bardi'yi o kadar geri çektiğinde, Bakasetas öne yaklaştığında skora bir gol bir asist, Bakasetas maçı çözdü. Ama Bardi oradaysa olmaz abi. Visca bu fizik durumuyla bu direkt oyunu oynayamaz. Trezeguet'den beklediği verimi alamıyor hoca. Yani Trezeguet, Bardi ve Visca direkt eksi yazıyorlar. Ya hoca kullanamıyor ya bu oyuna uymuyorlar. O zaman ona göre tercih et abi.
Çift santrafor 4-4-2'ye dön abi. Enis Destan Onuachu. Dikeceğiz. Alın vurun abi. Bitti bak. Tercihtir. Vallahi saygı duyarım. Ama yanlışı göz göre göre 90 dakika yapıp ya hocam bugün maç kazandı. 3 puan aldı Trabzonspor. Ama sadece Bjelica bir hafta daha takımın başında kaldı abi. Bununla ilgili şunu çok net söylemek lazım. Devamı ile ilgili orta vadede. Şimdi haftaya da bir maç daha var. Milli ara var. Trabzon kazanırsa Bjelica devam eder. Ama Bjelica milli ara dönüşünde özellikle 3-4 maçlık bir seri yapmazsa ilk mağlubiyette gider. Bak 5 maça kadar, sıradaki 5 maça 6 maça kadar tek mağlubiyetlik hakkı var abi Bjelica'nın. Maalesef. Maalesef yani. Ve yolun sonu sanki Fatih Tekke'ye de çıkacak gibi gözüküyor. Yani çok net bir birliktelik olur diyebiliriz. İnşallah Bjelica hocam artık benim ondan beklediğim en azından ya biraz sahada gösterir. Bu arada Onuachu'nun performansı 15 civarı gole gelecek Onuachu. 15, 15, 16, 17, 18 civarı bir gole gelecek. 15 plus yapabilir. Bu ligin santraforu. Adam Buksa bugün gene. Ya bu ligin santraforu. Yani oyuncu yapıları bazı pozisyonlarda bizim ligimiz için o kadar net ki ve Onuachu bağırıyor yani. Ben bu ligde gol atacağım. Çok atacağım. Her geleni atarım ceza sahası. Oyuna da katkı veriyor abi. Sadece sahada koçan ve işte kafaya çıkan 2-0-2'lik bir sırık değil yani. Oyunda da var. Teması da sağlıyor. Buralara geliyor, top alıyor, top çıkarıyor. Oyuna destek vermeye çalışıyor da öyle büyük bir fiziği bir yere kadar taşıyabiliyorsun işte yani. Onuachu'ya da yazık. Tek başına çabaladı neredeyse diyebiliriz ön tarafta. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.